Yamuldu. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çikolatalı puding yapacağız. İlk önce malzemelerimizi tencereye koyalım. üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı nişasta, buğday nişastası olacak. üç yemek kaşığı kakao, bir su bardağı da toz şekerimiz var. İlk önce bunları karıştırıyorum. Arkadaşlar malzemelerin içinde bir su bardağı da soğuk süt, pardon, soğuk su var. Ben e, şimdiden buzluğa attım ki iyice donsun diye. Yani donmayacak ama çok soğuk bir su olmalı. Onu da çırparken kullanacağım. Siz de eğer bu tarifimi yaparsanız, siz de baş, tarife başlamadan önce bir su bardağı suyu buzluğa koyabilirsiniz. Şimdi tüm malzemeyi karıştırıyorum. Üzerine bir litre sütü ilave edip ocakta kaynayana kadar e, pişireceğim. Ama sürekli karıştıracağım. Karıştırmazsam eğer topaklanma olur. Onun için kaynayana kadar da karıştırmam gerekiyor. Şimdi ocağa aldım. Kaynayana kadar karıştıracağım. Kaynadıktan sonra iki dakika daha e, pişirip ocaktan alacağım. Arkadaşlar ocaktan aldım. Şu an e, kıvamı biraz e, katı ama soğuk su ile çırpınca tam kıvamında olacak. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı tereyağını ilave edip tekrar karıştırıyorum. Yaklaşık yüz gram da sütlü çikolata ilave ediyorum. Siz isterseniz bitter de ilave edebilirsiniz. Şimdi on dakika bu şekilde aralık, aralıklarla karıştırarak biraz bekleyeceğim. Sonra soğuk suyunu ilave edip mikserde çırpacağım. Arkadaşlar ocaktan aldım. Şimdi aralıklarla bu şekilde karıştıracağım.
Şimdi üzerine buzluktan çıkarttığım bir su bardağı soğuk suyu ilave edip mikser ile kıvamını alana kadar karıştıracağım. Arkadaşlar çırptıktan sonraki kıvamını ve rengini göstermek istiyorum sizlere. Bakın bu şekilde oluyor. Supangli'nin püf noktası e, soğuk suyu da döktükten sonra iyice çırpmanız lazım. En önemli kısmı budur. Şimdi kaselere dolduruyorum. Üzerine arzu ettiğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Arkadaşlar kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Şimdi üzerinin süslemesine geçiyorum. Evet, bir tarifin de burada sonuna geldim. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.